Merhaba arkadaşlar, bugün zengin ve ünlü olmak için şef olacağız. Evet, video başladığında gördüğünüz gibi. Şimdi şef olacağız galiba. Bu oyun gerçekten bayağı ucuz arkadaşlar. Çok ucuz. Yani gerçekten güzel bir izlenme alırsam ciddi söylüyorum bunların hepsini alacağım bak. Size yemin ediyorum. Bunların hepsini sizin için alacağım. Denemek istediğiniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Direkt şimdi buradan bir ödül almak için. Ha, ödülümüz yokmuş. Tamam. Bir şef olalım. Şuradan hemen çok pardon. Evet. Bay Ramsey. Sevgili şefim, konuşmaya ihtiyacımız var. Ne anlatacak bakalım. Restoran çok para kazanamıyor. Kazanmıyor. Kazanamıyor. Diyelim. Sadece gelir tablosuna bak. Bakalım. Oo, düşüşteyiz. Binlerce dolar kazanıyorduk. Herhalde şey yaptık arkadaşlar. Battık. Ne yazık ki şimdi kirayı zar zor ödüyoruz. Vay. Hayatımı orada geçirmek için Hawaii'ye gitmeye karar verdim. Hawaii'ye gitmek istiyormuş Ramsey. Sana bu restoran sahipliğini veriyorum. Aa, restoran veriyor bize. Onunla ne istersen yapabilirsin. Tamam, yaparız. Güle güle, size de güle güle. Bu restoranın zengin birini olacakmışız. Bay Ramsey'in yanlış olduğunu ispatlayacağım. Bize bir şey mi dedi ki yanlış olduğunu ispatlayacağız? Evet, bir bakalım. Güzel bir alan vermiş. Neyse, bir pişir diyor. Yemek pişirelim. Malzemeleri seç. Altın elma seçelim. Soğan seçelim. Mango seçelim. Ha, burada şey bir yemek yapıyormuş gibi olacak. Yemeği pişiriyor. Aldık. Arkadaşlar bunun sürelerini istemiyorsunuz dinlemek. Size ciddi söylüyorum bakın. Direkt burada şey var. Bakın. Anında yemek pişir. Sırasız, sırasız bekleme. Bunu ciddi söylüyorum arkadaşlar. Bu video güzelce izlenirse, en bir 1000 izlenirse arkadaşlar bunların hepsini alacağım. Evet. Bunların hepsini almam için de bir like atmanız gerekiyor tabii ki. Direkt şuradan hızlı hızlı yapalım. 2 liramız oldu, orada alabiliyorduk galiba. 2 ayranımız olmuş, güzel. 2x para vermiş bize. Ödül al. Çok güzel. Yükseltmelerimiz nasıl? 10 liradan başlıyor. Yemek yapmak. Arkadaşlar ezan sesi geliyor. Nasıl? Ha, yemek verdik bunlara. Oğlum bu nasıl ya? Orduyu kontrol et. Evet, bunlar otomatik olarak bize para verecekler. Bir işçiyi satın alalım.
Biz yapmayalım ya. İşçiler yapsın değil mi? Pasif gelir. Bunu arttıracağım dur. Şuradan arttıramıyor muyuk? Heh. Ne yapalım? Yemeği daha hızlı pişirim yapalım. Daha fazla para kazanalım ya. Şunu da arttırıyorum. Tamamdır. Evet. Bir saat arkadaşlar. Bunlar yemeği paramızı kazandırmaya devam ediyor. Çok fazla alasım var da diğer videoyu bekleyeceğim arkadaşlar ya. Şunu şöyle tık diye. Ama anında pişir galiba bize, kendimize özel yani. Evet. Ne yapalım? Bu yükseltmelere bir şef mi alalım? Bir yükselt. Ya biz de yemek pişirelim mi, gerek var mı sizce? Yükselt. Yemeği yükselt. Tamam. Hayranlarımız artıyor. 200 lira yapıp şunu şeyleri alalım ya. 30 liraya havayı temizliyormuşuz. Havayı niye temizliyoruz? Oyun çok kapsamlı bir oyun değilmiş. Flamingo Golf. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum size. Güzel bir like gelirse bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Kaç Robux oluyor? Robux'um yetiyor bunlara. Bakın kaç Robux olduğunu da göstereyim. 86, 29 ekleyeyim bir de. 115 oluyor galiba. 50. Çok yavaş para kazanıyoruz ya. Ben de çalışayım o zaman. Hızlı hızlı yapsın. Oynamamı istediğiniz Roblox dışında oyunlar varsa da yazabilirsiniz. Direkt buradan devam edelim. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa gerçekten arkadaşlar söyleyin. Hepsine girelim. Benim için sıkıntı değil yani. 2x para veriyor bize. Ben hızlı hızlı yapıp da parayı yükselteyim sizin için. Göstermek için ileri. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse ve videoda 100 üstü izlenirse ciddi söylüyorum arkadaşlar, o hepsini alacağım onların. Klavye <laughs> mouse sesi gelebilir. Evet. Şimdi şu biraz yükselteyim mi? Yok. 200 yapıp daha fazla para kazanmaya çalışalım aynen. 200 liraya bir şeyler var orada. Davet etsem davet ettim mesela onları. Para gelecek mi şimdi? Ha, oyuna katılırsa. Oyuna katılmaz ya.
Tamamdır. Bir 200 liramız oldu. Bir masa inşaat, bir masa inşaat. Şunu inşa edelim. Sonra şunu açayım. Oha, dışarıyı da yapıyoruz. Oy çok yavaş para kazanılıyor ya. Bir şurayı bir burayı yükselteceğim. 4 olsun ha. Bizim yemeği çok hızlı pişirmemize gerek yok aslında ama yükselteyim onu da. Ne var burada? En iyi oynanma süresi. 100 günde kazanılan para. Evet. Çift çit satın al yok. Gerek yok. Kaç dakika oldu video? 7 dakika. Arkadaşlar burada videoyu bitireyim. Oyun çok sarmadı bana göre ama siz devamını istiyorsanız ben oynarım. Benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar cidden söylüyorum bakın. Video 100'den yani hadi bir 90 falan olsa en kötü ama 10 like üstü alırsam şunların hepsini alacağım. Bak oyundaki her şeyi alacağım. Ciddi manada söylüyorum arkadaşlar. Her şeyi alacağım. Hepsini göstermek istiyorum size. Anında yemek pişirme, sohbet şeyi, flamingo garsonu falan. Hepsini alacağım. Bir de şunu alabilirim üstüne. Bakayım bu ayrı bir şey mi? Bunu alabilirim arkadaşlar. Hepsini alacağım arkadaşlar. Ama lütfen like atın, abone olun. Ben daha çok like istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Like atın ki bunu görmek isteyenler de görebilsin. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video devamını istiyorsanız 10 like atmanızı istiyorum. Teşekkürler.